Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Survival Sezon 1 yapıyoruz. Yanımda kardeşim var. Hadi geçelim o zaman. Evet, yeni Survival yaptığımız yer. Evet kardeşim.
Merhaba.
Şimdi bu video 10 dakika sürecek. Ya da 9. Fazla yapmayacağız. Hadi o zaman biraz odun kıralım. Şuradan biraz odun kırayım. Sen de benimkinden kırabilirsin. İstersen işte.
Sultanı.
Şöyle arkadaşlar biraz odun kıralım. Çünkü bu bölüm evimizi de yapabiliriz. Ve diyorum ki bu artık sezonlu.
Abi benden.
Yani şimdi bu sezonlu olacak.
Abi bekle.
Bölümlü. Ama muhtemelen çok bölümlü çekmeyeceğim. 2-3 bölümlü çekmeyi düşünüyorum. Çünkü seslerden dolayı.
Abi bu.
Yani ses durumları var.
Abi buradan gitme, tamam mı?
Efendim.
Ben odun kırıyorum.
Tamam. Zaten gidersem çok uzaklaşmam. Şuradan biraz uzakta yapalım. Çünkü ses çıkıyor. Eğer ses çıkıyorsa yorumlara yazın. Ben de ona göre şey yapacağım. Şimdi. Bakın Ali'ye şimdi troll yapacağım. Bekleyin bekleyin.
Ne?
<laughs> Hadi şimdi Ali sen şey yap.
Ne?
Taş kır, ben de biraz odun kırayım.
Ben
Sonra ev yapmaya başlayayım. Bak sana şey vereceğim, kazma.
al.
Sen bunlarla taş kır.
Tamam.
Ben de kendime balta yapayım.
Madene mi gireyim?
Efendim?
Madene mi gireyim?
Evet, maden yap kendine. Orada taş kır çünkü fırın falan yapacağız. Şimdi biz de odun kıralım o zaman.
Ama sağda olma, yemin et buradan gitmeyeceğim.
Çünkü yemin ederim.
Yemin et.
Şu bataklık var ya, oradan odun toplayacağız sadece. Bir de şey, hayvan getirmeyi düşünmüyorum yani.
Abi buradan taş topluyorum bayağı bir.
Tamam.
Madene düştüm ya.
Ne? Ne? Orada maden mi vardı?
Evet.
Dur, kılıç vardı bende. Demir var mı ya? Demir pişirir direkt, demir kazma falan. Bu daha olayı. Yok değilmiş.
Abi gel buraya, çok çok korkuyorum.
Odun kömürü yapamıyoruz ki Emaliye. Çok. Vallahi madene iniyor. Sen bana ver kömürleri. Meşale yapayım.
Hazır.
Ali hadi. Tamam. Şimdi meşale yapacağım. Meşale, meşale.
Ben de 3 tane meşale yaptım. 4 tane.
Tamam.
1 1 2.
Tamam. O demir, demir. Ama şimdi kırma. Taş kır biraz.
Lütfen buradan taş kırıyor.
Evet. Direkt maden bulması da kardeşimin inanılmaz bir şey. Şimdi bir tane daha crafting table yapalım o zaman. Kendimize de bir tahta kazma yapalım. Biz de taş kazalım.
Bende bir tane çubuk var.
Şu
O da benim öğrenci şeyim.
öğrenci ne?
Kendime bunlar taşıyacağım.
Şöyle biraz taş kazma yaptım ben. Şöyle gidiyorum o demiri kırmaya.
Abi ben de taş eşyalar.
Evet, kömür de var burada. Çok iyi. Kıralım şöyle. Kaç tane var? 3 mü? Tamam. Demir kazma yaparız. Bu demir kazmayla yapacağım şey belli. Ben bu demir kazmayla
Abi bir tane balta yapayım. Kürek yaptım. Bir tane bir şey yapacağım.
interneti kapat diyenlere kardeşim gelemeyecek. O yüzden kapatmıyorum. Yoksa kapatacağım. Değil mi Aliye?
Evet.
Şöyle hemen kıralım demirlerimizi. Yes! 4, 5, hadi hadi. Bir tane daha yok mu ya? Uf. Şimdi görmemiz için tabii biraz meşale yapacağız. O yüzden şöyle sizin görmeniz için aslında. Ben görüyorum da biraz.
Abi bak ben taş eşyalar yaptım.
Tamam, iyi. Ben sadece taş kazma var bende. Şuraya şöyle
Bak bende bunlar var. Bak abi.
Aliye benim gittiğim yere gel. Bura efsane demir. Bir sürü demir bulunur buradan. Sen oradan gel. Ayşe meşale yaptın mı? Bak Ali, şuradan şu madene bak. Bütün bu gördüğün demirleri kaz.
Sonra demir buldum.
Şöyle şuraya da aydınlatalım. Aydınlatalım. Tamam. Şöyle bakalım. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey yoksa niye geldin?
Benim abi gel.
Hiçbir şey yoksa niye geldin? <gasps> Lav, lav var. Lav var burada. Burada lav var. Burada lav var. Burada lav var. Aliya, ne haber? Arkandayım. Kaç demir? Kaç demir?
Bakayım.
Bende 5.
4. Dur.
5 tamam. Bir tane demir kaz.
Ben de 6.
Tamam, demir kazma.
Dur. Sayın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam, hem demir kazma hem demir balta yaparız.
Yok ben de o kadar yokmuş ya.
Kaç tane var ki?
Bak bu kadar. 1.
Bakayım. 6. Tamam, o zaman 2 tane demir kazma yaparız. Şimdi
Sana yapayım mı ben?
dur. Ali, meşalen var mı?
Hadi kaçalım ama.
Ben biraz kömür kazayım o zaman.
Abi hadi.
Ali sen de oradaki kömürleri kaz.
Abi ben taş toplayayım. Sana da taş eşya yapayım.
Tamam, bende sadece taş kazma var ama.
Zombiye gelirse onun savunursun. Ben de savunurum.
Bu arada yorum yazanlara her türlü kalp atacağım. Yani 2 gün 3 gün geçsin hala kalp atacağım. Yorumların gelmesini istiyorum. Ya da like. Like gelmesi olur. Abone yeter. Bana abone ya da görüntüleme. Ama abone olmayacak kimse bence. O yüzden görüntüleme ya da like. Bekliyorum.
Abi ben de çok var ya.
Like atınca sizin ne kadar sevdiğinizi belirtiyor. Yani ne kadar çok like atarsanız şu an o kadar seviyor musunuz demek.
Tamam.
Ben de ona göre çekeceğim. Yarın video gelmeyecek. Ya da gelsin. Tamam, yarın video geliyor ama bir şartım var. Yarın videoya like gelecek.
Abi ben yukarı çıkıyorum. Bak bu kadar taşım var.
Tamam. Aliye ben 8 tane daha demir buldum. Bu arada hem demir balta hem de demir kazma yapacağım. İleride demir zırhlar da yapacağım. O yüzden heyecanlanmayın. Yani <laughs> diyemedim. Tamam, aşağı inmeyeceğim. İleride yani ikinci bölüm gibi o zamanlar inebiliriz. Şimdi şuradan biraz, tamam, bir tane o da olur. Şimdi bence Aliye yukarı çıkarım biraz daha maden. Sen şuradaki kömürleri topla, tamam mı? Ben de ileri bakayım.
Şurada da vardı demir ya.
Vay vay. Tamam. Sen o zaman demirleri al. Demirler önemli şu an. Yani demir zırhı yapana kadar ben önemli. Evet. Şöyle aşağı inelim. Ali buradan gelmiş. Ali niye kömürleri almadı?
Çünkü burada da kömür var. Hem de
Tamam. Ben de buradaki kömürleri toplayayım. Kömür sıkıntısı yaşamayacağız. Yaşarsak yani çok odunumuz da olursa odun kömürü yapabiliriz. Ama ben odunları build için harcamayı düşünüyorum.
benim
Build.
burada var.
Taş devri gibi. <laughs> Taş devrinde odun sıkıntısı vardı kesin.
Abi hadi.
Yok. Vardır ya odun. Bu kadar odun hiç orada harcanılmış mıdır? <laughs> O zaman Aliye videoyu bitirelim. Olur mu?
Neden?
Çünkü Aliye çok oldu bence. Tamam hadi. Sizin için bu video 13 dakika.
Çok olmadı abi.
Evet doğru, 9 dakika ama çok değil mi? Bana göre çok. Bir video izleyince 9 dakika 2 saatte geçer. Video çektim mi 2 saniyede geçer.
Abi hadi gel yukarı çıkıyor.
Tamam. Nereden çıkacaksın? Ha? Oha. Ali sen neredesin? Neyse ben de geldiğimiz yerden çıkayım.
Ali ben geldiğimiz yerden çıkıyorum.
Arkadaşım bunu böyle kaçırırsan böyle çalışabilirsin.
Ettireceğim. Arkadaşlar özür dilerim. Dedemin sesi çıktıysa özür dilerim. Özür dilerim yani. Aa, aynı yerden çıkıyormuşuz bak. Aa düştüm. Tamam ben şuradan çıkayım. Ali taş topladın mı?
Topladım bak bu kadar taşı var. Gece oluyor.
Tamam. Ben yukarı çıkıyorum. Taşlarla çıkıyorum. Sende taş var değil mi?
Evet bende iki sıcak taş var.
Tamam. Yukarı çıkıyorum. Şöyle yukarı çıkalım. Çıkalım çıkalım.
Hadi abi ben geldiğimde.
Çıkmaya. Ali bu bölümde ben ev yapmayı bilmiyorum. Bugün bir videoda, bu ikinci videoda evimizi yapabiliriz.
Hadi.
Tamam. Ama ben ilk önce biraz odun toplayayım şöyle.
Abi neden böyle?
Ha. Bilmiyorum. Oyunun sıkıntısı. Şükredelim bari. Gerçek Minecraft paralı. Buna şükredelim.
Hadi abi.
Şimdi bataklıkta doğmamız iyi oldu bence ya. Odun sıkıntısı yaşamayız.
Abi ben evi yapıyorum.
Alya, sende odun var mı?
Evet ikisi. İki tane bir, bir tane bir, bir tane iki.
Alya 12 o zaman oluyor. 12 odun yetmez ki bize. Ya da başlangıç evi olarak yeter mi? Başlangıç evi yapmayacağım ya. Direkt her zaman yaşadığımız bir ev yapmak istiyorum ben.
Abi hadi yaparız bunu.
Aslında. Ben de şundan yapalım, şundan yapalım, şundan yapalım. Şimdi Aliye ne kadar büyük yapacağımızı belirlemek için bence şuraları biraz şöyle düzenleyeceğim. Bunların altına odun koyacağız. Yanlarında böyle odun cam falan. Bütün toprakları almaya bir şeyleri de düzenleyeceğim. Şöyle
İki.
Ali kat yapacağım. Bize yeter. Yani yetmezse biraz böyle arkaya büyütürüz. Tamam mı? Bunun için işte şimdi odun koyalım. Ne kadar büyük yapacağımızı anlarız.
Abi
Aslında anlayabiliriz de şimdi direkt koyalım.
koyuyor mu onu?
Evet şimdi koy direkt.
Abi benim odunum bitiyor.
Benim de çok yok Aliye. Sadece yere koyacaksın zaten. Yeterse yana koyarsın.
Benim az.
Şöyle bir ilk katını yapalım. Bundan sonraki bölüm bugün gelecek.
Abi ben de daha fazla.
Bunun adı zaten Kardeşim ile Survival.
Hadi kır.
Şöyle şuraları kır. Kır kır kır. Bu ses kardeşimin tabletten geldi. <laughs> Şöyle tamam. Sonra bir kat da yukarı çıkıyoruz şöyle. Bak şöyle.
Tamam iki.
Tak bir de böyle. Koyamadım.
Abi bak üç kat.
Bu videoyu burada bitiririz. Çünkü çok oldu.
Çok az oldu abi.
Zaten bugün bir video daha gelecek. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın ve bay bay.